Ülkemizde hangi ilde hangi Oğuz boyları yaşar? Oğuz boylarının ve Yörük Türkmen gruplarının net bir tespiti illere göre yapılabilir mi? Selçuklular, Beylikler ve Osmanlılar dönemi boyunca boyların ve aşiretlerin kayıtları düzenli olarak tutulmuş mudur? yirmi dört Oğuz boyunun tamamı Anadolu'da var mıdır? Gelin bu soruları birlikte yanıtlayalım. Bugünkü Türkiye Türklerinin ataları olan Oğuzlar, dokuzuncu yüzyılla on birinci yüzyıl arasında Aral Gölü çevresinde varlık gösteriyorlardı. Burada Oğuz Yabgulu olarak anılan Boylar Birliği şeklinde örgütlenmiş hareketli bir yapı içindeydiler. Kaşgarlı Mahmut ve Reşidüddin'in belirttiği üzere Oğuzların teşkilat yapısı yirmi dörtlü bir boy sisteminden oluşuyordu. Bu sistem mitolojik bir anlatı olan Oğuz Kağan efsanesine dayandırılıyordu. Anlatıya göre Oğuz Kağan'ın altı oğlu vardı. Bunlar temelde üç oklar ve bozoklar olarak ikiye ayrılmıştı. Bu durum muhtemelen Türk Bozkır tipi örgütlenmelerde gördüğümüz Doğu-Batı ayrımıyla ilgiliydi. Oğuz Kağan'ın altı oğlunun adı Günhan, Ayhan, Yıldızhan, Gökhan, Dağhan ve Denizhan'dı. Anlatılan odur ki her bir oğlunun dört oğlu oldu ve her biri zamanla kendi boyunu kurdu. Bugün Anadolu'da sıkça duyduğumuz ve gördüğümüz Kayı, Avşar, Çepni, Kınık, Bayat, Peçenek gibi boy isimleri aslında o oğulların isimleriydi. Oğuz Yabguluğu dönemindeki Oğuzlar bu sistemi sürdürüyordu. Binli yıllara geldiğimizde Oğuzların ülkesi iç çekişmeler, veraset mücadeleleri ve Kıpçaklar ve Karluklar gibi diğer Türk boylarıyla yaşanan gerilimler sebebiyle zayıflamıştı. Bu şartlar içinde Oğuzların Kınık boyundan gelen Selçuklu ailesi kendi yolunu çizecekti ve diğer pek çok Oğuz boyunu da peşinden sürükleyecekti. bin otuzlu yıllarda Türkistan'daki Karahanlı Samani çekişmesinde Selçuklular önemli bir figür haline gelmişti. Zamanla daha güneye inen ve güçlenen Selçuklu kuvvetleri Çağrı ve Tuğrul Beyler önderliğinde bin kırk yılında Dandanakan'da Gazneli ordusuyla karşılaştı ve sayıca daha az olmalarına rağmen Selçuklular Gaznelileri yendi. Bu zaferle birlikte Selçuklu Devleti resmen kurulmuştu ve Horasan bölgesi Selçuklu idaresine girmişti. Onların peşinden gelen kalabalık Oğuz kitlelerinin de katılımıyla Selçuklular kısa bir süre içinde İran'ı boydan boya fethetti. bin elli beş yılında Selçuklu güçleri artık Bağdat'a ulaşmıştı. Bu dönem aynı zamanda Oğuzların kültürel dönüşüm içinde olduğu bir süreçti. Bu yıllarda Oğuzlar bölük bölük İslam dinine geçmeye başladı ve onlara artık Oğuz yerine Türkmen diye hitap ediliyordu. Türkmen adının tam olarak neyi ifade ettiğini bilmesek de Oğuzların Müslümanlığa geçiş sürecinde kullanılmaya başlandığını biliyoruz. Takip eden yıllarda Selçuklu hakimiyeti İran merkezli olmak üzere Orta Doğu genelinde güçleniyordu. Oğuz Türkmen boyları bölgenin askeri ve siyasi elitleri olmuşlardı. Bu dönemde aynı zamanda bir Hristiyan ülkesi olan Anadolu'ya yönelik keşifler ve ufak çaplı akınlar yapılıyordu. Tarihler bin yetmiş bir yılının Ağustos ayını gösterdiğinde Sultan Alparslan liderliğindeki Selçuklu Türkmenleri ile Bizans kuvvetleri bugünkü Muş ilimizin Malazgirt Ovası'nda karşı karşıya geldi. Yapılan savaşta sayıca az olan Selçuklu kuvvetleri Bizans ordusunu adeta yok etti. Bu bir imha savaşıydı ve bu çarpışmanın ardından bütün bir Anadolu'da Türkmenlere karşı koyacak herhangi bir Bizans kuvveti kalmamıştı. Takip eden sekiz on yıllık süreçte Anadolu'nun pek çok şehri, kasabası ve kaleleri Selçuklular tarafından fethedildi. Sayıları kaynaklarda yüz binlerce çadır olarak geçen Türkmen obaları Anadolu'nun dört bir yanında yurt tuttu. Türkmenler aynı zamanda Şehir ve kasabalara yerleşmeye başladı. Bu dönemden itibaren Anadolu'nun farklı bölgelerinde farklı Türkmen beylikleri hüküm sürmeye başladı. Selçukluların Anadolu kolu başlangıçta İznik'e kadar ulaşsa da bin doksan yedi yılında İznik düştü. Bu doğrultuda Selçuklular Konya bölgesini yeni başkent olarak seçti ve ilerleyen dönemde Anadolu Selçuklularının merkezi Konya oldu. Bunun haricinde Ahlat merkezli olmak üzere Van Gölü çevresinde Ahlatşahlar Beyliği, Mardin ve Diyarbakır çevresinde Artuklu Beyliği, Sivas merkezli olmak üzere Tokat, Amasya ve Çorum dolaylarında hüküm süren Danışmentli Beyliği veya Erzurum merkezli olmak üzere Saltuklu Beyliği gibi irili ufaklı pek çok Türkmen Beyliği ortaya çıktı. Tarihler henüz bin yüzlü yılları gösterirken Türkmenlerin teşkilatlanma yapısında temel değişiklikler yaşanmaktaydı. Henüz yüz yıl öncesinde Bozkır teşkilatlanması içinde olan Oğuzlar artık Anadolu gibi birçok farklı yörenin olduğu, dağlık ve ormanlık doğal sınırlarla arazilerin birbirinden ayrıldığı bir yerde yaşamaya başladılar. Bu sebeple boy kitlelerinin içinden yeni boylar, cemaatler ve oymaklar türemeye başladı. Anadolu sahası Türkistan Bozkırı kadar büyük ve düz bir arazi içermiyordu. Bu yüzden daha küçük boyutta örgütlenmeler gerekliydi. Zaten Türkmenlerin bir kısmının fethedilen bölgelerde şehir ve kasabalara yerleşmesiyle birlikte mensup oldukları boy adları zamanla unutulmaya başladı. Yüzyıllar içinde Türkmenlerin çoğu yerleşik hayata geçse de Selçuklu ve Osmanlı çağları boyunca Anadolu'da önemli bir göçebe nüfusu da vardı. Göçebe Türkmen toplulukları içinde zamanla yüzlerce farklı organizasyon oluştu. Bu yörük Türkmen grupları içinde bazı eski Oğuz boyu isimleri yaşasa da çoğunlukla Anadolu'ya gelişten sonra ortaya çıkan isimler kullanılıyordu. Bu isimler Karakoyunlu, Akkoyunlu, Karakeçili, Sarıkeçili gibi sahip olunan sürü hayvanlarına göre belirlenebiliyordu. Bunun dışında sıkça gördüğümüz haliyle boyun veya oymağın kurucusuna bir atıf olarak onun adıyla da anılabiliyordu. Ramazanoğulları, Dulkadirliler, Hamitoğulları, Aydınoğulları ve Saruhanoğulları gibi. Bunun haricinde türetilmiş isimler de vardı. Onlarda da yaşadıkları bölgeye göre bir adlandırmaya gidilmişti. Ankara Yörükleri, Teke Yörükleri, Halep Türkmenleri veya Yeni İl Türkmenleri gibi. Türkistan'dan Anadolu'ya gelen Türkler bin yıllık bir süreçte birçok farklı değişim yaşadı. En temelde bu nüfusun dini değişti. Yaşadıkları coğrafya değişti. Örgütlenme biçimleri ve göçebe yaşam tarzları değişti. Yedikleri ekin, içtikleri su değişti. Elbette bu kadar değişimin olduğu bir süreçte bin yıl önceki bozkır tipi teşkilat yapısıyla kalmaları da beklenemezdi. Ancak yine de aykırı örnekler de vardı. Anadolu Türkleri bin yıllık süreçte yüzlerce farklı yeni grup oluştursa da Çepniler ve Avşarlar gibi eski isimlerini koruyanlar da oldu. Doğu Karadeniz'in fethinde başrol oynayan Çepniler yerleşik hayata geçseler de Çepni adını korudular. Bugün özellikle Giresun, Ordu ve Trabzon'un batı ilçelerinde yaşıyorlar. Daha güneye indiğimizde ise Kayseri ve Kahramanmaraş'ın dağlık ilçelerinde ciddi bir Avşar kimliği olduğunu görüyoruz. Bu büyük örneklerin yanında daha küçük çapta köy köy olacak şekilde Anadolu'nun her yerinde Bayat, Kayı, Iğdır, Yüreğir, Yıva, Eymür ve benzeri yer adlarında geçmişin izlerini görebiliyoruz. Bu isimler on asır önce yaşanan Büyük Türk göçünü hatırlatan köklü birer miras olarak karşımızda durmakta. Bu noktada sizlere özellikle belirtmek istediğim şey, bir Anadolu Türküyseniz ve Çepniler veya Avşarlar gibi aileden aktarılan sözlü geleneklerle bir boy bilginiz yoksa, internetten veya kaynaklardan köyünüz, ilçeniz veya şehrinizle ilgili bulabileceğiniz bilgiler yok denecek kadar azdır. Anadolu Türk tarihi çok hareketli geçen on asırlık bir dev sahnedir. Bu sahne içinde size spesifik olarak şu aşirettensiniz, bu boydansınız gibi bilgiler aktarılmamışsa erişeceğiniz bir bilgi de yok demektir. İnternette karşınıza çıkan il il boyların belirtildiği haritaları yapanlar size yalan söylüyor. Televizyonlarda şu il bu boydandır diyenler size yalan söylüyor. Elimizde bunu net olarak sınıflandırabileceğimiz ve on asır boyunca kesintisiz bir takip yapabileceğimiz bir kaynak yok. Bir dönem Malatya'da görülen bir Türkmen cemaati diğer yüzyılda Balıkesir'de görülebiliyor. Bu yüzden size içinizi rahatlatabilmeniz için şöyle bir düşünme biçimi önermek istiyorum. Öncelikle şehrinizin ve yörenizin genel sosyolojik yapısını öğrenin. O şehirde Osmanlı döneminden beri yaşayan Türk grupları kimlerdir? Daha sonra ailenizin veya köyünüzün büyüklerinden öğrenebileceğiniz bilgilerle şehir sosyolojinizi kıyaslayın. Böylece mevcut seçenekleri eleyerek kendi çabanızla bir alt kimlik tespiti yapabilirsiniz. Örnek vermek istiyorum. Diyelim ki Bursalı bir Türksünüz. Ailenizden ve köyünüzden muhacir olduğunuz yönünde herhangi bir bilgi yok. Diyelim ki aile geçmişinizde Yörük olduğunuza dair bir bilgi de yok. O zaman geriye çok kuvvetli ihtimalle manav olduğunuz gerçeği kalıyor. Çünkü Bursa Türkleri ve hatta genel olarak Doğu Marmara Türkleri muhacirler, Yörükler ve manavlardan oluşuyor. Veya diyelim ki Sivaslı bir Türksünüz. Yine sizin de aile hafızanızda bir boy, cemaat, oymak bilgisi yok. Aile geçmişinizde Türkçe dışında bir dil de yok. Mezhep olarak da Alevisiniz diyelim. O zaman siz Türkmen Aleviler olarak adlandırılan bir sosyal grubun içindesiniz. Bu da yine sadece Sivas için geçerli olmayıp Çorum, Yozgat, Amasya, Tokat, Erzincan, Malatya, Kahramanmaraş illerimiz gibi geniş bir hattı içine alan bir kümedir. Bu basit yöntemlerle içinde bulunduğunuz kümeyi anlamak çok daha kolay olacaktır. Türkiye'deki Türk sosyolojisini kaba hatlarıyla tarif edebilmek için şöyle bir harita da hazırladım. Bu haritadan yola çıkarak da Türkiye Türklerinin alt dalları ile ilgili temel bilgiler edinebilirsiniz. Tabi bunlar nihayetinde Anadolu Türklüğü gibi çok büyük bir ailenin aynı kökten gelen, aynı göç yollarını izlemiş ve aynı milletin mensubu olan küçük parçalarıdır. Sonuç olarak Türklük bizim yegane milli kimliğimizdir. Bir Anadolu Türk'ünün mutlaka yirmi dört Oğuz boyundan birine mensup olmasına gerek yoktur. İçerik hoşunuza gittiyse kanalımda ilginizi çekebilecek pek çok farklı video bulabileceğinizi hatırlatmak isterim. Benzer konularda içeriklerin gelebilmesi için kanala abone olup videoya bir beğeni bırakarak bana büyük bir destekte bulunabilirsiniz. Farklı bir videoda görüşmek üzere dostlar. Esen kalın.